Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Aliyev Ermenistan'ı son kez uyardı. Eğer bunlara devam ederseniz sizi yerle bir edeceğiz açıklamasını yaptı. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Ermenistan'da siyasi kriz halen devam ediyor. Kendi ülkesinin iç karışıklığını düşünmeyen Paşinyan, Karabağ'a asker yığmaya devam ediyor. Aliyev bu konuya ilişkin bazı açıklamalar yaptı. Eğer Karabağ'a gizli yollardan asker göndermeye devam edersen, aksi takdirde Ermenistan daha ağır bir duruma düşecektir. Sizi yerle bir edeceğiz açıklamasını yaptı. Değerli takipçilerimiz, İlham Aliyev, Ermenistan'ın düştüğü durumun başlıca sebebinin Azerbaycan topraklarını yıllarca işgal altında tuttuğunu belirtti. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi 44 gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'ndan sonra Ermenistan'a çok büyük bir hezimet yaşatmıştık. Bu hezimetten akıllanmayan Ermenistan, başta Rusya'dan destek alıyordu. Aldığı destek sayesinde Türkiye ve Azerbaycan'a türlü türlü tehditler savurmaya devam ediyordu. Şimdi desteğini çeken Rusya, Türkiye ve Azerbaycan'ın yanında yer almış, Ermenistan'sa halen bize direnmeye devam ediyor. Yeni ABD Başkanı Joe Biden'dan destek alan Ermenistan, Dağlık Karabağ sınırına çok sayıda mühimmat yığmaya devam ediyor. Biz de buradan diyoruz ki, eğer ki Dağlık Karabağ Savaşı size büyük bir ders olmadıysa, size en büyük dersi vermek için her zaman hazırız. Allah Türkiye yar olsun.